Emmi.
Ha. Hoş geldin Aliço'm.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yok, yok bir şey be oğlum. Gel, geç otur şöyle. Seninle konuşacaklarım var. Aliço'm benim bir sıkıntım var. Şimdi sana anlatacağım ama kimseye söylemek yok. Tamam?
Söylemek yok.
Ben sana bir mektup vermiştim hani, hatırlıyor musun? Nerede o?
Burada, burada. Fermuarlı kapalı hep yanımda.
Eğer bana bir şey olursa o mektubu götür Yamaç'a ver demiştim hani. Aliço'm, benim sana bir emanetim var.
Para istemem, para istemem yeter.
Para değil oğlum, para değil bu. Mektup.
Mektup mu?
Bak bu mektubu sen alacaksın. Güzelce saklayacaksın.
Saklayacağım mı?
Evet.
Kimden?
Herkesten.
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 Neden?
Boş ver Aliço'm, amma çok soru sordun ya. Sen bunu al. Al. Ama bak sakın okuma ha. Söz mü?
Söz.
Heh. Bir de eğer bana bir şey olursa...
Sana bir şey olmasın, olmasın, sana bir şey olmasın lütfen.
Tamam Aliço'm. Eğer olursa diyorum. Eğer olursa bu mektubu alacaksın. Doğru Yamaç'a götüreceksin. Tamam? Bak başka kimseye değil. Doğru Yamaç'a.
Yamaça. Yamaça vereceğim. Yamaça. Ama olmayacak ki. Sana bir şey olmayacak ki.
Öyle değil be Aliço'm. Yani belki ölmem, belki hayatta kalırım, yaşarım ama ne bileyim belki kim olduğumu bilmem.
Bilirsin. Öyle olmaz ki. Yaşarsan kim olduğunu bilirsin. Aliço ben. Aliço.
Ah be oğlum. Belki ben o zaman seni bile tanımam.
O.
A- ama sen korkma, korkma yani. Hayat bu oğlum. İnsanların başına neler neler geliyor. Hayat bu. Korkma sen.
Ama olmasın emmi. Sana bir şey olmasın.
İnşallah oğlum. İnşallah. Ama eğer olursa, yani ben o zaman kendimi bilmezsem, tanımazsam sakın benim ölmemi bekleme. İşte o zaman götür o mektubu çukurun başında. O zaman kim varsa ona ver. Tamam mı?